Merhaba arkadaşlar. Bugün özel kurallı fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Böyle dört tane özel kurallı fonksiyonumuz var. Bunların soru tarzları ve bunların çözüm ve kısa yollarına bakacağız. Bir uzun çözümleri var, bir de kısa yöntemleri var. Onları bir inceleyelim. Birinci örneğimiz f a artı b eşittir f a artı f b ve f iki de beş olduğuna göre diyor f altı değeri kaçtır? Hemen bakalım. F A artı B, F A artı F B'ymiş. E, F iki bize verilmiş. F on, F altıya ulaşmamız isteniyor. E, o zaman F altıya ulaşmaya çalışalım. İlk F A artı B eşittir F A artı F B eşitliğinde A yerine de iki, B yerine de iki yazalım. Yani bu durumda F iki artı iki eşittir F iki artı F iki'yi elde ederiz. F dördün iki tane F iki olduğunu gördük. Devam edelim. F altıya gidelim şimdi. F bu kez altıyı elde edebilmek için A yerine iki, B yerine dört yazalım. Yani bu da F iki artı F dört olacaktır. F dördü de zaten biz iki F iki bulmuştuk. Sonucumuz üç tane F iki oldu. Yani F altı değerini şu an üç tane F iki olarak bulduk. Bu ne demek? üç çarpı on beş. F iki bize on beş verilmişti. Cevabımız kırk beş olarak bulunur. Bu birinci yöntemimiz. Bu sorularda aslında toplamı toplama götüren fonksiyon tipimiz şu. F x artı y eşittir fx artı fy oluyorsa ya da şu da olabilir. Aradaki işaret eksiyken burada eksi de olabilir. Bu fonksiyonun formatı fx eşittir ax'tir. Hemen bunun ispatını da yapalım üzerinde. F x fonksiyonu madem ax ise fx artı y ne olacaktır? A çarpı x artı y olacaktır. Açılımını yaptığımızda ax artı ay. E, ax'in biz fx, ay'nin de fy olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla fx artı y ne çıktı? Ax artı ay, fx artı fy çıktı. Soruyu buradan çözmeye kalkarsak, yani artık biz şu formatta bir fonksiyon gördüğümüzde bu fonksiyonun ax formunda olduğunu bilirsek çözüme daha hızlı ulaşabiliyoruz. Şöyle ki Bu fx fonksiyonunun artık ax olduğunu biliyoruz. f ikinin on beş olduğu bize verilmiş. f iki buradan iki a yapacak ve bu on beşmiş. Soru bizden de f altıyı istiyor. f altı demek altı a demektir. altı a eşittir soru işareti. Evet, yukarıdaki denklemi üç ile genişletirsek altı a'nın gene kırk beş geldiğini görürüz. Benzer bir sorumuz daha var. Fx eksi y eşittir fx eksi fy olarak verilmiş. Buna göre f dokuz üç ise diyor f yetmiş iki ifadesinin değeri kaçtır? Evet, bunu pratik yöntemle artık öğrenelim. E, bize verilen fonksiyon özel fonksiyon tiplerinden ilk az önce bahsettiğim soru olduğu için fx eşittir ax formunda bir fonksiyondur. f dokuzun değerini buradan yazarsak dokuz a değeri üç gelir. A'nın buradan bir bölü üç olduğu ortaya çıktı. E artık fx fonksiyonu bir bölü üç x'tir. Soru bizden f yetmiş ikiyi istedi. f yetmiş iki değeri yetmiş iki bölü üçten yirmi dört olarak bulunur. Bilgi Sarmal Yayınlarından konuyu bir tık öteye götüren bir soru daha çözelim. Az önce özel fonksiyon tiplerinde fx artı y eşittir fx artı fy oluyorsa, yani şu kısım gerçekleşiyorsa bu fonksiyonun fx eşittir ax olduğunu söylemiştik. E yanına fazladan bir değer gelmiş. O zaman diyeceğiz ki fx burada ax artı b formunda olmalı. f birin bir olduğu söyleniyor bize. Hemen bakalım. Buradan öncelikle şu eşitliği bir sağlanıp, e, sağlayıp oradan neler bulabileceğimize bakalım. F x artı y eşittir a çarpı x artı y artı b olacak. Yani ax artı ay artı b olacak. Ve bu da neye eşitmiş? Fx yani ax artı b artı fy ay artı b artı beşe eşitmiş. Buradan karşılıklı ax artı ay'ler, karşılıklı b'ler birbirini yok ettiğinde sol tarafta sıfır kaldı, sağ tarafta b ve beş kaldı. Yani b'nin eksi beş olduğuna ulaştık. Bizim bahsettiğimiz fonksiyonumuz demek ki ax eksi beş fonksiyonuymuş. E, f bir bize verilmiş. f bir buradan a eksi beş yapar. Bu da birmiş ki a'nın altı olduğuna da buradan ulaştık. Artık fonksiyon netleşti. Bizim fonksiyonumuz fx eşittir altı x eksi beş fonksiyonuymuş. F on yedi bölü altı sorulmuş bize. Hemen on yedi bölü altıyı yazarsak altı çarpı on yedi bölü altı eksi beş sorumuzun cevabı olacak.
Altılar sadeleşti. on yedi eksi beşten on iki olarak cevabı bulduk.